Ya git. Gelme sen benim yanıma, yürü. Ya al şunu Murat ya. Git. Gel sen Yunus benim yanıma gel. Sen de Yunus mu? Ya üstüme niye çıkıyorsun sen ya? Ya git.
Anne.
Bak ben seni geçeceğim.
Patatesi babada.
Ama ben
Artık yapıyor. Canlı duruyor, ağırlık da yapmıyor.
Anne ben görünmez patates istiyorum ama.
Babada var.
Yavaş mı?
Başını da yıkatayım mı baba? Ama kıl düşer içine, kaşınırsın.
Annem yıkar diyor.
Başını da bir yıkasın, oldu mu baba? Az bir şey, 5 dakika. Çünkü bu havada banyoya sokamam. Hava soğuk, hasta olursunuz. Oldu mu kızım? Ağlamaz bu be.
İlk defa biniyorlar. İlk defa da at veriyorlar. Ben oradayım. Buraya geldik hatta abi. Murat abi, Fatih abi de ot kestik birkaç kere. Beni de oradan tanıdı. Ben tutuyorum ama kontrol etmiyorum. Ben tutuyorum. Ben tutuyorum.
Sırtıma çıkıp uyumaya, sallanmaya, kıvranmaya bayılır. Değil mi kızım?
Evet.
Evet. Ay. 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 Ay sırtımda. Oh, bir ağırlık var üstümde. Oh, indi iyi bari. Ay gene geldi bir şey. Ay oh. Ay sırtım. Ay belim koptu. İnse bari. Hah, hah, hah. İnmedi de. Ah. Oh. Ay ezdi beni. Sıkıştım burada. Ay nefes alamıyorum. Ah göğsüm. Böğrüm. Ah kalbim. Başım. Ah kulağım. Ayağım. Kuyruk. Kulak, kibrit, çöp kutusu. Kıçım. Ay ezildim. Ah. Boğazımı sıkıyor. Ah, ah. Oh. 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 Ah, biraz rahatladım, durdu da. Ay, inmedi de. Lan in aşağı. Bu ezdin beni. Allah. Oh. Oh. Ah. Ay. Ay. Oh. Ah. Oh. Oh. Ay gene geldi ya. Uy, aman be, kurtulamadım şundan ya. Ezdi gene. Oh. Damper gibi ağır be. Oh. Kağıt gibi oldum. Yapıştım yere. Iy, ıspatulayla kazıyacaklar beni. Ah. Ah. Ah.